Lekad kâne lekum, elbette sizin için fihim, onlarda vardır. Ne vardır? Usvetun hasenetun, güzel bir örnek vardır. Limen kâne yercullâhe vel yevmel âhira. Kim ki Allah'ı ve ahiret gününü umuyorsa, yani Allah'ı ve ahiret gününü uman kimse için. Ve men, kim de yetevelle, yüz çevirirse, fe innallâhe, şüphesiz Allah huvel ganiyyül hamid, o çok zengindir. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ve hamde layık olandır. Asallahu, umulur ki Allah en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum. Allah sizin aranızda ve onlardan size düşmanlık edenler arasında meveddeten bir sevgi oluşturur, bir sevgi kılar. Sizinle size düşmanlık edenler arasında bir sevgi kılması Allah'ın mümkündür. Vallahu Allah kadirun, güçlüdür, güç yetirendir. Vallahu Allah gafurun, bağışlayıcıdır, rahimun, çok merhametlidir. La yenhâkumullahu, Allah sizi nehyetmez. Anillezîne lem yukatilukum fiddini, din hususunda sizinle savaşmayan kimselerden dolayı sizi nehyetmez. Başka velem yuhricukum, ve sizi çıkarmayan kimseleri, min diyarikum, yurtlarınızdan çıkarmayan kimseleri neyi nehyetmez? En teberruhum, onlara iyilik yapmanızı, iyilikte bulunmanızı Allah nehyetmez, engellemez, mani olmaz. Ve tuksitu ileyhim, ve onlara karşı adil davranmanızı, adaletli davranmanızı Allah yasaklamaz. İnnallah, şüphesiz Allah yuhibbul muksitin, adil davrananları Allah elbette sever. Aksate yuksitu, muksit ismi faili if'al babından kıst kelimenin kökü.
Adaletli davrananlar. İnnemâ ancak yenhâkumullahu, Allah sizi nehyeder. Anillezîne, o kimselerden. Hangi kimseler? Kâtelûkum, sizinle savaşan kimseler. Fiddini, din hususunda, din konusunda sizinle savaşan ve ahracukum min diyarikum, ve sizi yurtlarınızdan çıkaran kimseleri ve zaheru ala ihracikum, sizin çıkmanız hususunda destek veren, yardım eden kimseleri, en tevellevhum, onları veli edinmenizi, dost edinmenizi Allah yasaklar. Ve men, kim yetevellehum, onları dost edinirse, veli edinirse, feulake, işte onlar humuz zalimun, zalimlerin ta kendileridir. Evet, Allahu Teala burada gördüğünüz gibi iman etmeyenleri ikiye ayırıyor. Savaşanlar ve sizi yurtlarınızdan çıkaranlar, size zulmedenler ile bunlara karışmayanlar, din hususunda herhangi bir iddiası olmayıp normal insani özellikleri taşıyanlar, ha, onlarla belli ölçüde e, bir arkadaşlık yapmanız mümkündür. Ama e, savaş açmış kimselere karşı böyle bir şey yapmak, onlar e, zalimlerin ta kendileridir diyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kimseler, İzâ câekumul mu'minâtu, mümin kadınlar size geldikleri zaman, muhaciratin, hicret edenler olarak, yani hicret edip de size geldikleri zaman, vemtahinuhunne, onları imtihan edin. Mümtahine buradan geliyor. Evet, onları imtihan edin, deneyin. Allahu Allah e'lemu bi imanihinne, onların imanlarını daha iyi bilir. İsmi tafdil kalıbı burada, e'lemu. Fe in, eğer alimtumuhunne mu'minatin, onların gerçekten iman etmiş olduklarını anlarsanız, bilirseniz, fela terci'uhunne, onları geri göndermeyin. İlel küffari, kafirlere geri teslim etmeyin. La hunne hillin lehum, çünkü onlar, o kadınlar onlara helal değildir. Ve la hum, onlar da, o müşrikler de değildir. Yahillune, helal kılacak değillerdir. Lehunne, o kadınlara helal değildir. Atuhum, ve onlara verin.
O e, müşrik erkeklere verin. Kadınları size gelmiş olan, iman edip de Müslüman tarafına geçmiş olan e, kadınların velilerine verin. Ma enfekû, infak ettikleri şeyi verin. Yani mehir olarak verdiklerini onlara geri ödeyin. Ve la cunaha aleykum, sizin üzerinize bir günah yoktur. En tenkihuhunne, onları, o kadınları nikahlamanızda artık onların eşleri olmaktan, müşrik adamların eşleri olmaktan çıkmış oluyorlar. Müminlere sığınıyorlar. Ee, dolayısıyla müminlerin onları tekrar müşrik adamlara vermesi helal değildir. E, ve nikahları, müşrik e, kocalarıyla nikahları bitmiş oluyor. Dolayısıyla mümin erkeklerin onları nikahlamaları e, günah değildir. Nikahlamaları caizdir. İzâ âteytumûhunne ucûrehunne, onlara mehirlerini verdiğiniz zaman onları nikahlayabilirsiniz. Ve lâ tumsikû, tutmayın. Bi'isamil kevâfiri, kafir olan kadınları nikahınızda tutmayın. Elinizin altında da onları tutmayın. Ves'elû, ve isteyin. Ve is'elû, evet, ve isteyin. Ma enfaktum, infak ettiğiniz, mehir olarak verdiğiniz şeyi de isteyin. Vel yes'elû ma enfekû, onlar da infak ettiklerini, harcadıklarını istesinler. Zalikum, işte bu hükmullahi, Allah'ın hükmüdür. Yahkumu beynekum, aranızda verdiği hükmüdür. Aranızda o hüküm verir. Yahkumu, hüküm verir, beynekum, aranızda. Vallahu, Allah alimun hakim, her şeyi bilen ve her şeye her şeyi hikmetle yapandır. Fe in fâtekum şey'un min ezvâcikum ilel kuffâri, eşlerinizden kafirlere bir şey geçer de feâkabtum, siz de onlara galip gelirseniz feâtû, verin, ellezîne zehebet ezvâcuhum, eşleri gidenlere verin, misle mâ enfekû, harcadıkları şeyin mislini onlara verin. Harcadıkları kadarını oradan elde ettiğiniz şeylerden verin. Vettegullâhe, Allah'tan korkun, ellezî, o Allah ki entum bihi müminun, ona siz iman ediyorsunuz. İman ediyor olduğunuz Allah'tan da korkun.